İki polis memuru, üç ya da dört itfaiyeci, bir itfaiye arabası, iki polis arabası. Ne için geldiler? <laughs> Lütfen izleyin. Filistin bayrağını biri penceresine açmış. Bunun için bu kadar olay, sanki bilmiyorum ne gibi bir suça benzetsem ve ev sahibini zorluyorlar, beraber evine giriyorlar. Bunu çıkarmazsan çıkarmak zorundasın diyorlar. Yoksa sana para cezası, Ordnungswidrigkeit. Yani bu bir suçtur. Şu anda bir suç. Neden bir suç? Şimdi hükümetin açıkladığı bu şekilde. Şu anda böyle bayraklar göstermek falan filan insanları gerebilir. Ama insanlar orada yaşananlara üzülüyor ve bayrağı asarak kendi hislerini, duygularını, belki desteklerini gösteriyorlar. O bayrağın ne zararı olabilir ya da neden zararlı?
Das ist ja interessant hier. Vor. Alles wegen der Fahne da oben. Ja. Wie bitte?
Na, dann machen wir das. Muss ich die Fahne aufhängen?
Ja, klar. Das ist ja ein Ausdruck der Solidarität, oder nicht?
Schauen Sie,